Herkese merhabalar. Dişi kediler regl olur mu? Adet dönemleri nasıl geçer? Bugün bundan bahsedelim diyorum. Özellikle dişi kedi sahiplenecek olanlar veya yeni dişi kedi sahiplenenler bu konuyu muhtemelen merak ediyordur diye düşünüyorum ve hemen anlatacağım. Şimdi insanlarda ve köpeklerde sistem kedilerden biraz daha farklı. Yani kedilerin regl dönemi, adet dönemi bizimkinden biraz daha farklı. Öncelikle güzel haber veriyorum. Kanama olmadan geçiyor. Ve bunun nasıl olduğunu birazdan açıklayacağım. Şimdi kedilerin cinsel olgunluğa erişmesi, yani aslında kızgınlığa girmesi adet dönemiyle hemen hemen denk gelen bir şey diyebiliriz hormonal açıdan. Kızgınlığa girmesi ortalama altıncı ayda, yani kediler, dişi kediler altı aylıkken, ortalama diyorum yeniden çünkü bazen kediler dört ay kadar genç yaşında, bazen kediler de bir yaşına yakınken kızgınlığa girebiliyor. Yani ortalama altıncı aydan sonra dişi kediler kızgınlığa giriyor. Ve kızgınlık genelde, yine bu da ortalama bir rakam, üç haftada bir tekrarlanıyor ve altı ila yedi gün civarında sürüyor. Tekrar diyorum, bunların hepsi ortalama rakamlar. Benim daha önce kedim neredeyse hafta bir kızgınlığa <laughs> giriyordu kısırlaştırmadan önce. Ve kedilerin kızgınlığa girdiği dönem daha duygusal, daha e, nasıl söyleyeyim, daha yüksek sesli, <laughs> daha vokalize oldukları dönem diyebiliriz. Hatta bu konuyla ilgili detaylı videomda burada bulabilirsiniz. Dişi kedilerin kızgınlığı ile ilgili. Kedimizin kızgınlığa girdiğini nereden anlarız? Çok net kendisini belli ediyor. Bayağı yüksek ses çıkarıyorlar. Genelde böyle popolarını yukarı yukarı kaldırıyorlar. Biraz daha sevgi dolu oluyorlar. Biraz daha böyle bize eşyalara sürtünmeleri artıyor. Evden kaçmaya daha meraklı olabiliyorlar. Ee, bu aslında tamamen doğal, tamamen içgüdüsel, tamamen türünü devam ettirme, üreme ile alakalı içgüdüsel davranışlar. Evet, şimdi her şeyi açıklıyorum. Sistem nasıl çalışıyor bu minik kedilerde? Kediler yetişkinliğe, yani cinsel olgunluğa ulaştıktan sonra, yine diyorum ortalama altı ay. Bu arada kediniz eğer erken kızgınlığa girdiyse, yani dört ay civarı diyelim erken kızgınlık için, o kadar erken yaşta kısırlaşma ameliyatı da yaptırılmaması gerekiyor, çiftleştirilmemesi gerekiyor. Çünkü oldukça ufak, henüz tam e, kendi gelişimini tamamlayamadan aslında kızgınlığa girdiği dönem olarak düşünebiliriz. Evet, şimdi devam ediyorum. Kediler kızgınlığa girdiği zaman, yani aslında biraz bizim reglimize denk gelen dönemde Bizim Lola da dişi bu arada. Sistem söylediğim gibi bizden farklı çalışıyor. İnsanlar her ay yumurtluyor. Yani her ay aslında hamile kalmaya hazır bir şekilde vücudumuz çalışıyor. Rahmimizin içi işte o bebeği büyütecek ortama gelmek için biraz daha kalınlaşıyor. Her ay düzenli yumurtluyoruz ve her ay hamile kalmaya hazır oluyoruz. Ama eğer hamile kalmazsak bu rahmin içi bebek için hazırlanmış alan dışarı kanama yoluyla atılıyor. Fakat kediler her ay yumurtlamıyor. Kediler ilişkiye girdiği zaman aktif olup yumurtluyor. O yüzden de bizim gibi her ay düzenli yumurtlama gibi sistemleri yok. Yani kızgınlığa girdi ve erkek bir kediyle çiftleşmesi noktasında yumurtluyor. O zaman hamile kalmaya hazır hale geliyor. Ve bayağı da kolay hamile kalıyorlar bu arada, belirteyim. Ve o rahmin içi yine bebek için daha kalınlaşmış olan rahim içi insandaki gibi dışarı atılmıyor kanama yoluyla. Bünye onu kendi kendisine inceltiyor. Yani sistem bizden farklı çalıştığı için kediler de aslında bir şekilde regl oluyor, adet görüyor, o cycle'ı yaşıyor. Ama bizim veya dişi köpeklerin yaşadığı gibi bu kanama olarak oluşmuyor. Kanamasız olarak bu süreci geçiriyorlar. Peki kediler bunu yaşadığının farkında mı? Aslında kokuların değiştiğini, hormonal bir takım değişiklikler olduğunun, yani bir şeyler olduğunun farkında. Ama bunun tam olarak ne olduğunu anlamıyor olabilirler. Çünkü başta da söylediğim gibi tamamen doğal ve e, biyolojik olarak türünü devam ettirme içgüdüsüyle yaşanan bir süreç. Peki kediler bu dönemde ağrı sızı çekiyorlar mı? Muhtemelen çok büyük ihtimalle ağrı sızı çekmiyorlar. Yani bayağı bir gürültülü, yüksek sesle miyavlıyorlar. <laughs> Ama bu canların acıdığı anlamına gelmiyor. Bu miyavlamanın amacı aslında eş bulmak. Erkeğe diyor ki ben hazırım, hadi gel türümüzü devam ettirelim, çiftleşelim, bebeklerimiz olsun, işte kedi ırkı devam etsin. Aslında bu onun çağrısı. Erkek kediye davet sesi bu. Peki dişi kedimizin kızgınlıklı olduğunu nasıl anlarız? Biraz önce başlamıştım, birkaç örnek daha vereyim. Mesela daha fazla o bölgeyi yalamaya başlayabiliyorlar. Daha fazla çişe gidebiliyorlar. Ve iştahları azalabiliyor. Üst üste kızgınlığa giren dişi kediler bazen gerçekten çok kilo veriyor. Bunlar başka bir takım belirtiler. Peki biz bu süreçte ne yapmalıyız? Bize düşen ne? Tabii ki anlayışlı olmamız <laughs> lazım. Çünkü onlar da bir hormon dalgalanması yaşıyorlar. Bu süreçte daha anlayışlı olmamız lazım. Daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü çiftleşmek için evden kaçma işte Daha dikkatli olmamız lazım. Çünkü çiftleşmek için evden kaçma ihtimalleri artıyor. Ve kedimizi zorlamamamız lazım. Çünkü o dönem biraz daha hassas olabilirler. Hani biz onu zorla kucağımıza alıp sevmek yerine onun bize gelmesini beklememiz çok daha iyi, çok daha ideal olacaktır. Peki kediler kısırlaştırıldıktan sonra kızgınlığa girmeye devam ediyor mu?
Dişi kediler kısırlaşma ameliyatında hem rahmi hem yumurtalıkları alındığı için ondan sonra bir daha kızgınlığa girmiyorlar. Hamile kalma ihtimalleri kalmıyor. Adet dönemi, regl dönemi dediğimiz dönemi artık yaşamayı bitiriyorlar. Bu arada bazen yorumlarda çok görüyorum hani kız, kedilerin kısırlaştırılması haksızlık. Kısırlaşma ile ilgili bazen negatif yorumlar okuyorum ama aslında tam tersi geçerli. Eğer kedimizin yavrulamasını istemiyorsak, yani kızgınlık döneminde çiftleşmesine izin vermeyeceksek, kedimizi kısırlaştırmamız en sağlıklısı. Çünkü boş geçen kızgınlıklar, yani çiftleşmediği, hamile kalmadığı kızgınlıkların sonucunda rahimde sıvılar birikip iltihaplanıp maalesef kansere kadar gidebiliyor. Bu arada kedimizi zırt pırt doğurtmamız da, özellikle sokak kedilerinde bu çok yaşanıyor. Sık sık hamile kalması, sık sık doğum yapıyor olması da kedimizin sağlığı için iyi değil. Yani o yüzden kedileri kısırlaştırmak kedinin sağlığı için, ömrünün uzaması için, daha kaliteli bir yaşam geçirmesi için bence gerekli. Çünkü bir de şöyle bir durum var. Kızgınlık, kızgınlığın geçmesi için kedinin çiftleşmesi ve hamile kalması gerekiyor. Çiftleşmeyen dişi kediler kızgınlık devam ediyor. üç haftada bir, bir hafta boyunca, yani ayın bir haftası kedi kızgınlıkta geçiriyor. Bu kedi için de çok zor, <laughs> beraber yaşayan insanlar için de çok zor. Çok keyifli bir dönem değil yani özetleyecek olursak. Bir de şöyle bir inanış daha var. Kedi bir kere çiftleşip doğurup hamile kalıp doğurduktan sonra kısırlaşmak daha faydalı diye. Bunun hiçbir önemi yok. Yani kedimizin doğum yapıp yapmamasının kısırlaştırmayla hiçbir önemi yok. Yalnız kedi kızgınlık dönemindeyken kısırlaşma ameliyatı yapmak çok daha zor, çok daha riskli. Çünkü rahim daha formu değişmiş oluyor. Ameliyat için daha zor oluyor ve hani ameliyat daha riskli hale geliyor. O yüzden kedimiz kızgınlık döneminde değilken kısırlaşma ameliyatı yaptırmamız gerekiyor. Bu arada kedimiz hiç kızgınlığa girmeden kısırlaştırılması kedimizin sağlığı için daha iyi. Çünkü o hormon dalgalanmasını yaşamadan, o kızgınlık dönemini hiç yaşamadan kısırlaştırılırsa eğer, eğer kedimiz çiftleştirmeyi düşünmüyorsak, bu arada altını çiziyorum, kedimiz için çok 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 daha sağlıklı. Ha bu arada özellikle belirteyim, eğer kedinizde kanama oluyorsa mutlaka veterinerine bir gösterin. Çünkü söylediğim gibi kedilerin adet dönemi, regl dönemi kanaması olarak geçiyor. Kanama demek burada bir sıkıntı olabilir demek. Belki o dönemde bir minik nokta yatağında, böyle kedinin yatağında bir minik nokta görme durumu olabilir ama yine de her ihtimale karşı veterinere mutlaka kanama varsa eğer göstermek gerekiyor. Evet, hepinize çok çok güzel bir gün diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.